Yüzbaşı Yaşar Görmez, Alaçam İlçe Jandarma Komutanı. Hoş geldiniz.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de tedbirler uygulanmaya başlayacak. Yeni konsepte göre yüksek olmasa da bir iyileşme var.
Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Alaçam, Bafra ve on dokuz Mayıs kaymakamlarıyla bir araya gelerek pandemiyle ilgili değerlendirmeler yaptı.
Biraz daha Ramazan'da biraz daha hem kendi içimize çekileceğiz, hem biraz daha dikkat edeceğiz. Biraz daha az dışarı çıkacağız. Mecbur olmadan kesinlikle zaten çıkmayacağız bildiğiniz gibi. İnşallah Samsun'da da sayıları dün itibariyle görmüşsünüzdür. Sayılarımızda da bir iyileşme var.
Vali Dağlı ilk olarak Alaçam ilçesine giderek kaymakamlık binasında pandemiyle ilgili değerlendirme toplantısı yaptı. Toplantı sonrası sekiz ay önce inşaatına başlanan yeni yapılan hükümet konağı inşaatında incelemelerde bulundu.
sekiz ay önce burada çok mütevazi bir duayla burayı başlatmıştık bildiğiniz gibi. Yeni konsepte göre
Ardından ilçe pazarına giden Vali Dağlı burada esnaflar ile görüştü.
Bizde böyle bir yer var biliyorsun, Yatağan diye. Onlar evet, çok geliştirdi bu işi yani. Böyle hep dışarı satıyorlar artık.
Alaçam'daki incelemelerin ardından Bafra ve on dokuz Mayıs ilçe kaymakamları ile bir araya gelen Vali Dağlı, pandemiyle ilgili mücadele kapsamında değerlendirmelerde bulundu.
Tabii ek tedbirlerimiz dün akşam Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz açıkladı, talimatlarını verdi. Biz de o meyanda bugün akşam on dokuzdan itibaren tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de tedbirler uygulanmaya başlayacak. Biraz daha Ramazan'da biraz daha hem kendi içimize çekileceğiz, hem biraz daha dikkat edeceğiz. Biraz daha az dışarı çıkacağız. Mecbur olmadan kesinlikle zaten çıkmayacağız bildiğiniz gibi. İnşallah Samsun'da da sayıları dün itibariyle görmüşsünüzdür. Sayılarımızda da bir iyileşme var. Çok yüksek olmasa da bir iyileşme var. İnşallah bunu daha da iyi hale getireceğiz. Bu da hep birlikte siz vatandaşlarımızın gayretleriyle ve çalışmalarıyla olacak olan bir husus.